Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Elâ unebbikum bi ekberil kebair. Büyük günahların da en büyükleri. Bak şimdi demek ki bir e, sagair küçük günahlar anladık. Kebair büyük günahlar anladık. Bir de ekberul kebair diye bir tabir geldi şimdi. Büyüklerin en büyükleri. Bildireyim mi size? Buyur ya Resulallah dediler. El işrakü billah. Birincisi Allah'a ortak koşmak. Gavurluk yani. Tabi Kur'an'dan bir ayeti bile inkar etse, mesela erkekleri Allah kadınlardan üstün kıldı da yönetimi erkeklere verdi ayetini inkar etse, Stalin gibi kafir olur. Hiç öyle hacı, hoca, başı kapalı bilmem ne, cicili bicili başörtüler giymişler falan. Çok böyle hac ömreye gidiyorlar falan. Hikaye. Kur'an'da ayet var mı? Var. Nisa suresinde olacak. Bir ayeti inkar, bütün Kur'an'ı inkar. Senin efendim papadan farkın yok. Papazdan farkın yok. Ondan sonra bir farkın var. Papanın papazın ehli kitaptır. Kestiği yenir. Kızı alınır. Senin kızın da alınmaz. Ve senin kestiğin de yenmez. Çünkü neden? Sen mürtet oluyorsun. Bir farkın var. Büyük de bir fark çıktı yani. Papazla aranda. Çünkü neden? E sen yani Kur'an'da ayet var. Bu demek değil ki her erkek her kadından üstün. Bu demek cins olarak Allahu Teala kimini kimini kadına bir meziyetler verdi, erkeğe vermedi. Erkeğe verdi, kadına vermedi. Bu yok noktada. E, takva sahibi kim daha fazla ibadet, haramdan sakınıyorsa, kadın da olsa bin erkekten üstündür. O Allah katındaki üstünlüğü konuşmuyoruz. Allah katında öyle kadınlar var, bütün dünyanın erkeklerinden üstündür. Bir kadın var şu anda sekiz milyarı tartar alır aşağı. Öyle salihattan kadın var. Bunu konuşmuyoruz. Ama yönetim meselesinde evi kim yönetecek? Bütçeyi kim yönetecek? İnfakı ve bima anfaku, harcamayı kim yapacak? E ve bima anfaku açıkça söylüyor Kur'an, infakı o yapacak. E sen bunu inkar edemezsin. Erkeklerin kadınlıklardan üstünlüğü demiyoruz bak. Yönetim, işte efendim idare vesaire, işte imamlık, efendim hutbe okumak, işte efendim talak hakkı vesaire bazı farklı şeyler var. Devlet yöneticisi, halife olmak gibi bunlardan. Bazı konular var. Yönetici ekserisi bunların da biraz ev yöneticiliğinden tut, memleket yöneticiliğine kadar idare şeyinde gerçekleşiyor. Anladın mı? Had cezalarında şahitlik. Bu, bu noktalarda çünkü neden? Ee, insana sopa vurulacak. Ee, adama efendim icabında recm ediliyor. E, büyük husumetler, kan davaları oluşur o şahitlik yaptı diye. Burada kadını Mevla ne yapmıyor? Hızara vermiyor. Kadını o şahitliğe hiç sokmuyor. Neden? Kadına güvensizlikten değil. Ama kadının kadına baskı daha fazla olur. İnsanlar e, efendim karşı tarafın e, akrabası bilmem kadını zora sokar. Mevla burada kadının durumunu gözetiyor.
Onun için keşke bizi de muaf tutsaydı. Ama bize diyor ki velâ tektümü şahit, şahitliği gizlemeyin. En büyük günah şahitliği gizlemek. E şimdi erkeklerde böyle mesuliyetli işler var. Kadına diyor ki sen diyor had cezaları falan. Çünkü mesuliyetli işler, sen orada diyor muaf. Onun için mahkemede bunu şahit gösterecek. Kadın da diyecek ki ya kardeşim ben bu işte şahitlik etmem bana gerekmiyor. Allah bana zaten şahitlik etme dedi. E bu kadının yararına bir şey. Doğru anlamazsan, doğru anlatmazsan vay İslamiyet kadınları aşağılıyor Kur'an. Haşa! Erkeği kadına hiç ayırmıyor. Bazı min bazı, siz birbirinizdensiniz diyor. Ama bazı yönetim meseleleri var. İnfak meseleleri var. Evin bakımıyla kim sorumlu? Çoluk çocuğun nafakasıyla kim sorumlu? Sorumluluk meseleleri var. Burada yetki ona vermiş. Yetkiyi derken mesuliyeti de ona vermiş. Davul kimseyse tokmağı ona vermiş. Davul başka, tokmak başkasında. Bir ses çıkar mı bu işten? Çıkmaz. E fayda gelmez demektir. Aynı kişiye vereceksin ki ses çıkacak da. Davulu niye lazım orada? Sahura kaldırıyor <laughs> adam yani. Davul başkasında, tokmak başkasında. Ne olacak? Mahallede kimse sahura kalkar mı? Ses yok ki, çıt yok. Onun için Allah Teala hakimdir. Hikmet sahibidir, hüküm sahibidir. Sen Allah'a yanlış yaptın diyemezsin. Dediğin anda papazdan papadan beter gavur olursun yani. Bunu demek istiyoruz. Kimseyi aşağılamakla alakamız yok. Nice kadınlar var. Ne beni beni gibi bin tanenizi cebinden çıkarır ibadeti, takvası. Analarımız, bacılarımız. Onlar bizi bizden üstün. Allah indindeki üstünlük takva ile. Ama buradaki üstünlük de buradaki üstünlük de üstün cins, üstün ırk halinde değil. Bazı konularda ona verdim. Sen de çocuk doğuramazsın. Ama o da erkeğin kaldırdığı yükü kaldıramaz. Eşini ne kadar kuvvet vermiş, o kadar sorumluluk vermiş. Anladın mı sen? Adalet budur. Sen eşitlikten bahsediyorsun, ben adaletten bahsediyorum. Her eşitlik adalet olmaz. Her adalet eşitliği gerektirmez. Çünkü neden? Efendim, on yaşındaki bir çocukla otuz yaşındaki bir delikanlının ikisine de on kilo yük taşıttırırsan eşitlik olur. Ama adalet olmaz. Çünkü neden? on yaşındaki çocuk efendim otuz kilo yükü veyahut da yüz kilo yükü taşıyamaz. Ama ben otuz yaşındaki adama ne verdimse ona da ona verdim. Ben eşitlikten yanayım. Böyle eşitlik mi olur? Tamam, kiloda eşitlik yaptın. Ama şahıslar arasında eşitlik yapmadın. Neden? Onun kuvvetiyle onun kuvveti bir mi? Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Mevzu budur.